Merhaba, kanalımıza hoş geldiniz. 8 Eylül'e kadar devam edecek olan transfer dönemi içinde takımlar kamp çalışmalarına başlarken, transferleri de bir an önce tamamlayıp yeni sezon öncesi hazırlıklarını tamamlamak istiyor. Bu anlamda ekipler çalışmalarını aralıksız sürdürürken transfer döneminin en çok konuşulan isimlerinden biri de geçtiğimiz sezon Süper Lig'i asist krallığı ile tamamlayan Rachid Ghezzal oldu. Beşiktaş ile anlaşmasına neredeyse kesin gözüyle bakılan oyuncu için Galatasaray iddiası, siyah beyazlı taraftarların büyük bir kısmında endişeye neden oldu. Beşiktaş'ın sezonu şampiyonlukla tamamlamasında büyük öneme sahip olan 29 yaşındaki oyuncu için tarih veren Türkiye temsilcisi, kritik transfer görüşmesinin tarihini de açıkladı. Rachid Ghezzal'ın reklam ve sponsorluk çalışmalarını da üstlenen Türkiye temsilcisi Hüseyin Beyazıt yaptığı açıklamada, transferle alakalı Katar, Arabistan, Galatasaray haberleri nereden çıkıyor anlamıyorum. Gülerek takip ediyoruz bu iddiaları, dedi ve sözlerine şöyle devam etti. Ghezzal ile Beşiktaş'ın birbirine vermiş olduğu bir söz vardı. Oyuncu, Beşiktaş ile konuşmadan bir başka takımla görüşmeyecek. Ghezzal tatilini tamamladı ve hazır şu an. Beşiktaş ile görüşmek üzere menajeri 6 ya da 7 Temmuz'da İstanbul'da olacak. Yurt dışından gelecek olan menajeri, Beşiktaş Kulübü As Başkanı Emre Kocadağ ile bir görüşme yapacak ve anlaşma da büyük ihtimalle olumlu sonuçlanır. Çünkü Ghezzal da Beşiktaş'ta kalmak istiyor. Bonservisi Leicester City'de olan Cezayirli oyuncu için İngiliz kulübünün istediği rakamı iletecek olan menajeri, oyuncu için de geçtiğimiz sezon aldığı 1 milyon euro maaş ve 300 bin euro bonus için de artış talep edecek. Başarılı kanat oyuncusunun önceliği Beşiktaş ile yapacağı görüşme. Bu neden dahilinde henüz cevap vermediği, beklettiği transfer teklifleri de var. Rusya'dan 2, Fransa'dan 2, İtalya'dan da bir takım Ghezzal'ı kadrosuna katmak istiyor. Beşiktaş yerli transferinde ikinci bombayı patlattı. Kara Kartal, Salih Uçan'dan sonra ikinci transferini yaptı ve Kenan Karaman'ı renklerine bağladı. Yaklaşık 10 gün önce prensip anlaşmasına varılan milli futbolcu konusunda teknik direktör Sergen Yalçın'ın kararı bekleniyordu. Başarılı hocanın Kenan'la ilgili olumlu rapor vermesinin ardından yıldız futbolcuyla 3 yıllık ön sözleşme imzalandı. Şu anda Türkiye'de tatilde olan Kenan Karaman'ın kısa süre içinde İstanbul'a gelerek sağlık kontrolünden geçeceği ve ardından resmi imzayı atıp kampa katılacağı öğrenildi. Alınan bilgilere göre tecrübeli futbolcuya 1 milyon euro garanti ücret ödenecek. Fortuna Düsseldorf'la sözleşmesi biten Karaman'ın bonservisi elinde. Forvet ve kanat pozisyonlarında görev yapabilen 27 yaşındaki futbolcu geçen sezon Bundesliga 2'de 28 maça çıkarken 7 gol atıp 2 asist yaptı. Kenan Karaman hücuma katkısı dışında takım savunmasına verdiği destekle de dikkat çekiyor.
Tecrübeli oyuncu çalışkanlığıyla ön plana çıkıyor. Beşiktaş'ın el sıkıştığı Kenan Karaman, A milli takımımızın vazgeçilmez isimlerinden biri konumunda. Yıldız oyuncu milli takımda 25 maçta forma giydi. Bu karşılaşmalarda 5 gole imza attı. 27 yaşındaki kanat forvet son olarak Alman Ligi ekibi Fortuna Düsseldorf'ta forma giydi. Kenan Karaman kariyeri boyunca 277 maçta forma giydi. Karaman 277 maçta rakip fileleri 73 kez havalandırdı. Sıcak transfer gündemini kanalımızla takip edebilirsiniz, saygılar.